Veysel ya. Saat ikide gelirim sana. Niye bekliyor biliyor musun? Yavruları öyle ki koruyordu kedilerden.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın. Bugün günlerden çarşamba yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi dört. Sesimden dolayı kusura bakmayın, bu yaz gününde şifayı kapmışım, nezle olmuşum. Birazdan Akyazı'ya gideceğim. Oradaki tavuk pazarını çekeceğiz. Bakalım ne var ne yok. Ne yapıyoruz videoya başlamadan önce? Beğeni, yorum ve yapabiliyorsak paylaşım yapıyoruz. Bu kanal hepimizin, unutmayalım arkadaşlar. Benim değil sadece. Benimseyen, sahip çıkan herkesin, bu kanal herkesin. Hadi görüşürüz, bakalım ne var ne yok. Geldik Akyazı pazarına. Bugün hava çok güzel. Aksine ben de güzel bir nezle oldum, grip. Nereden kaptıysam bu sıcak havada. Çok da güzel hava var. Tam gezilmelik. Allah bak arkadaşlar, şu karşısı kapalı. Pazar yeri Akyazı'nın. Hemen sağa dönüyorum. Bataklı yolu diyorlar buraya. Onun hemen yanında. Kurtkaya mermerin önünde. Eğer konumda görmek istiyorsanız bir kapalı pazar yeri yazarsınız Akyazı diye. Orada çıkar. İki de Kurtkaya mermer çıkıyorsa eğer konumda onu yazın, öyle çıkar. Şimdi gidiyorum, bakıyorum ne var ne yok. Dayım oraya oturmuş hemen. Bakalım şimdi. Dayım selamun aleyküm.
Aleyküm.
Tatile mi geldin, ne bu şezlong? Ne yapıyorsun dayı? İyisin değil mi?
Hoş geldin. Allah razı olsun.
Hani bunlar mı senin? Bir de arabadakiler var.
He.
Bunlar ne dayı?
Bu İsveç.
İspenç, horoz. Ne diyorsun buna?
He. İki lira yeter ya.
iki yüz lira.
He.
Ay Allah'ım ya. Vallahi sen helal olsun sana. Bu köy.
He.
Buna ne diyorsun?
iki yüz elli.
iki yüz elli. Bırakmaya dayı.
Brahma benim değil.
Değil mi?
Emanet bu.
Hemen gelelim. Oo, viyandotlar var orada.
Yan döktü diyorlar.
Viyandot, kuyruksuz viyandot. Bunlar değerli tavuklar. Kaç diyorsun bunlara?
Çifti değil mi? Bu Brahmalar dayı. Onlar kaç? bin beş yüz. İkisi değil mi? Maşallah bir horoz bir tavuk Brahma bin beş yüz lira arkadaşlar. Dayım her zaman uygun veriyor. Blue Astrolog ne kadar? beş yüz. Denizli? Kaç? altı yüz. Denizli altı yüz, Blue Astrolog beş yüz arkadaşlar. bin beş yüz lira. Brahmalar. Bunlar da bin... bin beş yüz mü demiştin dayı sen bunlara? bin altı yüz. Şöyle çekeyim. Dayı ben senden hiç numara aldım mı?
Evet.
Numara aldım ben senden hiç.
Yok.
Alayım mı?
Ha.
E söyle dayım benim. Belki onlar için ararlar seni.
beş yüz otuz yedi dört yüz otuz beş doksan yedi elli üç.
beş yüz otuz yedi dört yüz otuz beş doksan yedi elli üç. İsim ne dayım?
Fahrettin.
Fahrettin dayımızın yeri arkadaşlar.
De, de, Dedecan.
Dedecan zaten bizim bir tane dedemiz o.
Evet.
İyisin de sağlığın iyi mi?
Allah razı olsun.
Ha iyi yeter. Başka bir şeye gerek yok dayım.
Ee,
Sağlık yerinde olsun.
Yener kovdular beni oradan ya.
<laughs> Şu büyüğü bin lira. altı yüz de bu. Bu Hint horozun devam var mı sende? Başka yok. Elinde başka tavuk mavuk var mı? Geliyorum o tarafa o zaman. Yem çuvalının olduğu yer mi? Tamam. Allah. Yarkalar var ya. Sussex. Bu ne? Horoz mu?
O abi köy ya.
Köy. Bu siyah ataks mı?
Yavru yavru. At, şey abi ya, Atak değil onlar köy.
Onlar köy. Sarılar da öyle.
Sarılar şey ya.
Lohman mı?
Lokman aynen.
Ee, ne diyorsun bunlara?
Abi iki yüz lira diyor.
Kaç aylık bunlar?
İki buçuk abi.
İki buçuk. Yani bir iki ay daha var.
Aynen abi.
iki yüz lira. Gayet normal. Blue Astrolog bile var.
Var var.
Ee, güzel yani. Alttakiler ne yumurta tavuğu? Bunlar ne kadarlık?
Abi onlar yedi, yedi aylık işte. Yedi buçuk aylık.
Allah Allah. Ya bu tintetler bu ibikleri büyük oluyor ya. Sanki yaşlı gibi gözüküyorlar. Niye öyle ya?
Onlar şeyden oluyor işte abi. Büyüyor ya.
Cinsi öyle. Buna ne diyorsun?
Onlara üç yüz elli diyorum abi.
iki yüz elli. Yumurt üç yüz elli.
üç yüz elli.
Yumurtluyorlar.
Yumurtluyorlar abi.
Bunlar da senin mi?
Onlar da benim abi. Onlar, onlar da iki yüz abi.
Ne diyorsun bunlara? Bunlar da yarka değil mi?
Yarık abi. Horoz hep.
Ataks. Aa, Ataks'ın horozu mu bu ya?
Abi Ataksı şeyin kırması. Ar neydi aslında
Bak o kadar video çekiyorum. Bir kez Ataks'ın horozunu gördüm. O da Adapazarı'nda.
Abi öyle bir şey olsa bana bul ya.
Bir tane gördüm. Çok nadir geldi. Adam da kaptı hemen onu çantasına koydu zaten.
Ben onu bir alabilsem çok iyi olacak benim için de.
Vallahi bana geldi hatta soruyor. Bu dedi Ataks horozu bakayım dedim. Şaşırdım kaldım. İlk defa Ataks horozu gördüm. Harbiden de Ataks horozuymuş.
Abi denk gelirse bana haber ver ya.
Niye onlarda hiç horoz çıkmıyor mu ya? Çıkar aslında.
Yok abi onları ayırıyorlar ya.
Tamam onlar ayıranlardan bulacak.
Ayırıyorlar onları direkt yok ediyorlar.
Allah Allah. İmdat. Bir numara alayım.
Abi sıfır beş otuz bir yedi yüz yetmiş yedi altmış bir otuz sekiz.
Devam. beş yüz otuz bir yedi yüz yetmiş yedi altmış bir otuz sekiz.
altmış bir otuz sekiz abi.
İmdat kardeşimiz arkadaşlar. Dokurcunlu. Kendi üretiyor, kendi satıyor. Bunlar hep kendisinin malları arkadaşlar. Çok da güzel, temiz, sağlıklı. Hadi İmdadım, kendine iyi bak.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz. Şimdi bakalım buralara. İmdat, bu ispençlere ne diyorsun?
Çifti bir lira.
Dişi erkek mi?
Takım bir dişi bir erkek bir lira.
Bin lira. İyi. Kaç yaşında bunlar? Var biliyor musun?
Bir yaşları bilmiyoruz yani.
Yaşları bilmiyorum. Bu atakslar?
Yumurtluyorlar ama hepsi de. Ataslar beş yüz lira. Yumurtaya yeni geldiler daha yeni başladılar yumurta.
Yeni başladılar he.
Ee, yumurtluyorlar şu an.
Yanındaki horozlar ne? Sultan mı o? Ne o?
Onlar İsveç, Sultan'ın İsveç kırması gibi bir şey, değişik bir ha.
Kırma çünkü gözüme pek şey gelmedi de.
Yani.
Bunlara ne diyorsun horozlara?
Onlar üç, üçe yüz elli lira, üçe lira.
Şu güneşten de tam çekemiyoruz ki. Üçer yüz lira.
Ya. üç yüz elli lira o horoz var bak, yakışıklı küçük horoz.
Ne?
Ha, şu şu şu.
Ne diyorsun buna? Ha şu üç yüz elli.
Şeydeki küçük horoz bak, yakışıklı.
Bu deveye ne diyorsun?
O altı yüz.
Şu kafesleri bir yapabilsem senden ya da birisinden bir orijinal Hint horozu alacağım da.
Ya benim şimdi yeni yavrular çıktı.
Var mı orijinal?
Var, küçükler var da bayramda çıkan yavrular var.
Şunun güzelliğine baksana. Tam orijinal işte.
Bu tam değil.
Olsun baksana boğazın inceliğine.
Ama şey yani. Yavru almak için çok güzel.
Bizim değerli abilerimiz burada. Osman abi.
Abi hoş geldin.
Merhaba, hoş geldin.
Hasan abi. İyi abi, siz nasılsınız? Allah'a şükür. Horoz mu var? Tavuk da var.
He.
Bu astrologları nereden bulun abi?
Ne?
Astrolog horozunu nereden bulun?
Bunu Hendek'ten aldım.
Çok güzel maşallah. Vay, omuzlara baksana. Açmış kanatları bir de. Ne diyorsun abi ona?
yedi yüz lira diyor.
yedi yüz horoza değil mi?
Lazımsa beş yüz lira.
Daha ileride kafesleri bir yapayım ondan sonra. Atakslara ne diyorsun?
He?
Atakslara beş yüz standart.
beş.
Cep. Çok güzel ama şuna baksana, tam damızlık. Maşallah. Osman abi sen ne diyorsun bunlara?
Hangine?
Horoza mesela.
Horoz beş yüz.
Tavuk.
Tavuk dört yüz.
Horoz, tavuklar dört yüz, horoz beş yüz. Tamamdır. Osman abimizin tezgahı. İki horoz var. Beş tane tavuğu.
Bunlar kaldı.
Sabahın köründe gelirim. Açmazsınız tezgah. Az bir geç gelin. Geçen hafta köründe gel. Sizlerle birlikte açtık abi burayı. İyi hadi kolay gelsin abi. Ah Haşim abi burada.
Ne çiçekler almışım ben.
Geldim geldim. Bunlar kimin abi?
Onlar mı Celal'ım?
Ne nereye gitti yine o? Aa bak ava çıktı belli zaten. Ay yavrum civcivlere bak. Celal amca bunlar mı senin mi?
Bunlar da benim. Bunlar da benim.
Bu da senin değil mi?
Gaz, gaz ördekleri var.
Bu gurk ne kadar abi? Üç tane civcisi var.
Bilmiyorum onu.
Celal, Celal abinin mi?
Şimdi Haşim abi ne kadar diyorsun bu lohmanlara?
Abi üç yüz elli lira.
Kaç aylık bunlar?
Bunlar yumurtada.
Yumurtada üç yüz elli lira.
He. Evet yumurtada yumurtada.
Onlar da senin mi? Onlar da senin mi?
Yeni yumurtada bunlar yumurtada.
Bunlar senin mi bunlar?
Hepsi benim.
Ne kadar bunlar?
Hangisi?
Beyazlar.
Tavuklar iki yüz lira.
Yarkalar.
iki yüz lira.
Onlar da göz. Ördekler, ördek yok ha. Bir tane Amerikan ördeğim var.
He.
O kaç lira?
bin lira bir tek iki.
Bir tek o bin lira. Kazlar
Kazlar sekiz yüz elli.
sekiz yüz elli. Çin kazı mı bunlar?
Çin kazı
Çin kazı. Şöyle Haşim abiyi çekelim. E sen orada hazine saklıyormuşsun Haşim abi.
Ne istiyor?
Olmaz böyle bak.
Fakat iki milyar sekiz yüz lira sana. Sana sen benim dostumsun. Uçmaz, gitmesin.
Kaç tane var burada civciv?
on bir tane yavrusu var bunun.
Ay maşallah, Amerikan ördeği bir de.
Hep Amerikan.
Kaç ediyor bunu?
iki milyar.
Hepsi.
Hepsi bunun.
Ay maşallah, çok güzel abi.
Ha.
Ay maşallah.
Ha. Bak sen ne
Bak sen de hemen. Bu yarkaları biliyor musun kaç lira? Ne onlar? İspenç mi? Ne diyorsun bunlara? iki bin. Hepsine mi? Tanesi kaça geliyor?
Tanesi sekiz tane yavru bir
sekiz tane var. iki bine bölü işte. Benim kafam o kadar çalışmıyor. Benim beynim dönük zaten. Hah geldi bizimki, dur. Celal abi civcivler senin mi? Kurklu olan da senin mi? Duymuyor ki.
Buyurun abi, hoş geldin.
Kurklu senin mi kurklu? Kaç lira diyorsun ona?
Benim gibi kısırmış.
Kaç diyorsun ona?
Bakalım ya.
He.
O da biliyor ki benim gibi kısır.
Ya bir fiyat ver, fiyat konuşun.
yedi yüz.
Üç tane civciv bir gurk yedi yüz.
Bunlar bin lira, bunlar yüz lira, yüz lira tane.
Bunlar? Kaç aylık bunlar? Bir aylık var mı? Bir buçuk aylık.
Ya fazla sansar yiyor ya.
Köy mü bunlar?
Ha sansar yiyor abi.
Yer abi, daha küçük bunlar ya. Tavuğu bile yiyorsan sen.
E sansar altı tane yemiş.
Hint tavukları ne diyorsun?
beş yüz.
beş yüz. Horoza?
Orası ucuz ya. üç yüz.
üç yüz. Buradaki horozlar? Bak Hint var burada, kırma. Azman var.
Tavukları satıyor. Ya onların ismini falan alma ya.
Kaç lira ya, anladım ben seni.
Ya onlar ben satıyorum ben. Onlar
<laughs> Var ya çok şakalar.
bunlar satılmaz. Ben Kayseri adam istiyor, ben gidiyorum.
Tamam numara ver, numara hadi.
Yok yok. Sakın sat.
Ulan sen var ya sen <laughs> vermiyor hayatta. Niye vermiyorsun bak kaç ay oldu?
Ya Kayseri.
Vallahi şikayet ederim seni burada.
Valla Kayseri.
Vallahi arkadaşlar ben ha hayvanlarını çekiyorum ama numara vermiyor.
Ben anlamıyorum.
Ben karışmıyorum. Gelin Akyazı tezgahın başında alın.
Burada bol yaptı gönderecek mi?
Adam tezgah başında satıyor. Yapacak bir şey yok.
Otobüsle kutuya koyacağım gönderecek mi?
Malları da bunlar arkadaşlar.
İman mı? İman mı?
Benim Celal amcam. <laughs> İban İban iman değil. <laughs>
Allah Allah. Ben ne anlarım diyorum.
Tezgahın başına gelecekler alacaklar değil mi?
Ben Kayserliyim. Bana ne ya? Ben burada satıyorum.
Tamam. Kadir abinin tezgahına geldik. Ördekler, civcivler karışık var burada arkadaşlar. Çok güzeller.
İnşallah. Burada da başka civcivler var. Şel yarkaları, Plymouth yarkaları. Burada da yumurtaya yakın yarkalar var ama daha yumurtlamıyorlar. Burada yumurtlayan tavuklar. Mavici horoz, köy horozları, Plymouth horozu, ördekler, koşun horozu. Benim reis babaya benziyor. Koşun babaya. Aynen. Şimdi birazdan gelsin de fiyat alalım. Nereye gitti yine? Kadir abi ne yapıyorsun orada? Yemek ye, ye yemeğini ye. Ye yemeğini ye. Şey yapma.
Buradan bir çuval ver bana ya. Al abi bir tane. Oradan bak dışarıda var abi. Arabanın içinde var baba.
Ne yapıyorsun, iyisin de?
Vallahi iyiyim. Kahvaltı yapmadım.
İyi iyi, kahvaltını ye.
Aşağıda yapıyor annem onu yiyor.
E ne yapacaksın? Sabahın köründe hazırlanıyorsun. Normaldir. Son olarak da Kadir abinin tezgahı kaldı. Onları halledelim. Az önce çektik, şimdi fiyatlarını alalım. Karışmış ayırıyor. Karıştılar mı Kadir abi?
Ha. Sen biraz bekle, çay, çay yapıyorum.
Sen ne diyorsun bununla yarkalara?
Abi şunlar otuz lira. Bunlar da horoz çıktı mı hadi çıkar. Şunlar yüz lira.
Bunlar kaç lira dedin sen?
yüz otuz.
yüz otuz yüz lira. Bunlar hep horoz mu?
Karışık bunlar.
Karışık. Bir büyük yarkalar ne diyorsun?
Onlar yüz otuz. Efendim abi. İnşallah abi.
Bunlar yüz otuz.
Bunlar yüz otuz.
Büyükler ne kadar abi?
Onlar üç yüz elli.
üç yüz elli. Ördeklerin?
üç yüz.
üç yüz.
Horozlar iki yüz elliden başlıyor.
Onlar horoz mu hepsi?
Yok. Horoz, iki tane horoz var.
Bir tane tavuk gibi gördüm.
Evet. Dışarıda da var horozlar.
Ha. Bu horozlar ne diyorsun abi?
O, onlar dört yüz. Şunlar üç yüz elli.
dört yüz. Yumurtalar bunların mı?
Evet.
Kaç lira tanesi?
dört lira.
dört lira. Ne oluyor ne oluyor? Yavaş yavaş kopardınız bacacı.
Efendim Yılmaz Bey. Yok, görmedim, bakarım şimdi.
Bıldırcın yumurtası var. Civcivler var.
Abi bu civcivler ne? Etlik mi, Plymouth mu?
Yumurtalık onlar. Karı karışık bileyim mi var?
Kaç diyor bunlara?
Abi yirmi beş lira.
yirmi beş lira.
yirmi beş otuz lira arasında değişiyor.
Burada ördek civcivleri var.
Evet.
Onlar ne kadar? yetmiş. Tamam, bir numara alayım senden Kadir abi, söyle bir daha.
beş yüz beş sekiz yüz doksan sekiz sıfır üç kırk üç.
beş yüz otuz beş sekiz yüz doksan sekiz sıfır üç kırk üç Kadir abimiz arkadaşlar.
Tamam, selam söyle arkadaşlar.
Zaten göndermede yapıyor. Kadir abi yapar onu.
Evet.
Şöyle de çekelim. Seni tanıyorlar zaten Kadir abi. Grupta da varsın, her yerde de.